Terkib-i çeşidiye için malzeme listemiz. 500 gram kemiksiz koyun eti, 150 gram yağlı koyun kıyması, 10 adet kuru kayısı, 10 adet kuru erik, 75 gram çiğ badem, 2 adet yeşil elma, yarım çay bardağı nar ekşisi, 2 yemek kaşığı bal, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı buğday nişastası, yarım çay kaşığı miski amber, yarım çay bardağı gül suyu, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Hanımlar, üçüncü tarifimiz terkib-i çeşidiye. Efendim aman Osmanlı mutfağı mı, Osmanlı lezzeti mi? Biz onu nasıl yapacağız? Onun malzemeleri çoktur. Onun malzemeleri hiç bizde bulunmaz. Öyle şeyler düşünmeyin. Sizin evinizde, hepinizin evinde olan malzemelerle sadece onları bir araya getirmenin nasıl olduğunu anlatıyoruz. Çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Nevin abla bunu çok pratik bir şekilde çözüyor sizin için.
Şimdi koyun etimiz var.
Hı hı.
Koyun etimizi ocağa yakalım mı? Yine ben senden yardım rica edeceğim.
Tabii. Hemen.
Şimdi koyun etimiz var. Yağlı bir koyun eti var.
Evet.
Ve yağ koymuyoruz. Kızdırıyoruz tencereyi biraz. Koyun etimizi ilave ediyoruz. Şimdi biraz bu kendine gelsin, toplasın. Yine ben sana bir tık yardım isteyeceğim.
Evet. Tabii. Yağ koymuyorum çünkü yağlı.
Evet, bu arada etimizin özelliği et yağsız kavruluyor. Sonra sosla pişecek, sonra meyveler ilave edilecek. Aşamaları var. Bayağı bir aşamaları var.
Tamam. Aşamaları çok ama yapılışı kolay.
Evet.
Tamam mı?
Evet, aynen öyle.
Anlaştık mı hanımlar?
Şimdi sen etleri orada kavururken, mühürlür, aslında biraz evet mühürlenme olsun, hiç önemli değil.
Mühürlüyoruz. Ay yapıştı yapıştı vallahi yapıştı.
Şimdi biz ona sos ilave edeceğiz.
Göreyim.
Nar ekşimiz var. Balımız var. Suyumuz var.
Nar ekşisiyle balla bir sos hazırladık efendim.
Evet.
Osmanlı mutfağında balı sürekli kullanıyorlardı.
Şimdi ben bademleri de ekleyeceğim oraya. Kokular o kadar güzel geldi ki, kokular o kadar güzel geldi ki.
Aa hadi canım. Hemen eti mühürlerken bademi de koyduk.
Bademleri, evet.
Efendim şunu anladım ki hanımlar, badem ve bal olmazsa olmaz yani.
Olmazsa olmaz.
Şu Osmanlı mutfağında şu bademle bal olmazsa olmaz. Tatlı ve ekşi bileşenleri bir arada.
Bu sosu sana vereceğim.
Ne yapacağım?
Üzerine dökeceğim. Hatta ben sana yardım edeceğim.
Aa, deme!
Cos diye bir ses çıkacak şimdi.
Cos!
Şöyle.
Aman Allah'ım!
Bir taşım daha sen onu kavurup pişmeye bırakırsan.
Burada bir de köfte yapacağız. Yani etle yalnız bırakmayacağız.
Hmm.
Ona bir arkadaş yapacağız.
Hı hı.
Ben senden çok çalıştırdım bugün seni ama tuz ve karabiber rica edeceğim.
Lütfen hayır çalıştır.
Çünkü burada minik minik köfteler yapacağım aslında.
Hmm.
Şöyle de yapabilirim.
Hı.
Çok az bir, evet yani. Yeterlidir bence. Tuz da şöyle bir iki çay kaşığı kadar.
Şimdi onun içine ne koyduk?
Şöyle.
Sadece tuz, karabiber.
Sadece tuz, karabiber. Ekmekler mesela, saray mutfağının ekmeklerinden biraz konuşalım mı?
Böyle cevizli, üzümlü.
Cevizli üzümlü aslında has ekmek varmış. Padişahın sevdiği bir ekmek, has ekmek. Bizim şimdi Karadeniz ekmeği vardır ya, hani yöresel bir ismi vardır onun.
Evet. Hı hı.
Öyle ekmekler gibi. Ama onun özelliği neymiş? Çörek otu kullanılırmış üstüne. Çünkü çörek otunun en büyük özelliği hazım.
Hazmet. Hazım, evet.
Dikkat edersen hep baharatlar ve kuru yemişler hazım üzerine. Yani birbirini o kadar çok güzel dengelemiş ki bu mutfaklar.
Ay. Evet.
Diğer ekmekleri pide ve ekmek arası bir şeyler kullanmışlar. Mesela lavaş kullanmamışlar ama ince ekmekler yapmışlar. Pide gibi ekmekler yapmışlar.
Aa, ne kadar güzel. Çok doğru.
Bu arada seninle sohbet ederken köftelerimizi hazırlamış olduk.
Ah, harika. Vallahi elin çok hızlı. Harikasın.
Etimize bakalım. Etimiz ne alemde? Vallahi yandı.
Aman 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 diyeyim, evet.
<laughs> Olur, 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 olur.
Isındı o. Biraz önce tuttum ama.
Kaşığı alabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle bir kontrol edelim. Evet, etlerimiz çok güzel pişiyor.
Oh! Mis gibi.
Evet, etler güzel pişiyor. Biz buna köftelerimizi de ilave edeceğiz. Bunu devamlı böyle uyutacağız.
Ay harika. <laughs> Evet, bizi bekleyecek o.
<laughs> Uyurken biz başka işleme geçeceğiz.
Hı hı. Ay sırada ne var acaba?
Başka aşamaya geçeceğiz.
Ay sırada ne var? Hangi iş?
Eriği kullanacağız. Eriği ben iki parçaya şöyle böleceğim. Doğradıkça hayran oluyorum. Şimdi bu lezzetin tekrar bunun içine girdiğini düşün.
Şahane. Evet, evet. Hemen alalım.
Biz yine tekrar kapağı alacağız. Yaramaz kapak biraz ısınmış çünkü.
Hı hı.
Şimdi eriklerimizi ilave edelim.
Ay köftelerimizin hemen rengi dönmüş.
Bak köfteler toplandı.
Evet.
Toplandı.
Bu gerçekten terkib-i çeşidiye efendim.
Gül suyumuz var. Mis gibi bir gül suyu.
Bakayım, ay Isparta'nın da gül suyu çok meşhurdur.
Değil mi?
Hem yemeklere kullanırım ben de böyle zaman zaman, hem de yüzüme.
En güzel, en güzel, en güzel tonik.
<laughs> En güzel tonik.
Bir tahta kaşık rica etsem.
Evet. Tabii.
Gül suyu ve nişastamız var burada. Bunu biraz açacağız etler pişerken. Amaç burada gül suyu aroma verecek. Biz bunu suyla da açabiliriz ama şöyle yapacağım hatta.
Hı hı.
Nişastayı bağlama amaçlı kullanacağız.
Hı.
Nişasta yumuşatır, gül suyu aroma verir ve biraz da sosunda bağlanacak, böyle kıvam verecek. Şimdi bunun kıvamını ilave ettik biz bu arada sohbet ederken ben ilave ettim. Bak şöyle göstereyim.
Tamam.
Şeffaf bir sos haline geldi.
Aynen dediğin gibi gül suyu, nişasta bağlayıcı oldu efendim.
Gül suyu. Evet.
Biz bayağı bir bağlandık.
Bayağı bir bağlandı.
Ben şu anda terkib-i çeşidiyeye bağlanmış durumdayım. Kokusuna, lezzetini çok merak ediyorum. İlk defa tadacağım ben de.
Mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Ne kadar pişecek?
Şimdi bu pişerken bir 15-20 dakika, çünkü zaten koyun eti çok çabuk pişen bir et.
Hı hı.
Kapatacağız. Bu arada üçüncü aşamamız var. Daha bitmedi.
Evet, zaten söylemiştin aşamalı olduğunu.
Daha bitmedi.
Ama merak etmeyin, tek tencerede hepsi halloluyor.
Elmalı. Hepsi halloluyor. Şimdi elmalarımız var, kayısımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ekşi elmada et var, kuru meyve var, gül suyu var, ekşi elmanın da lezzeti var.
Ah evet. Yani burada tatlı ekşi dengesi devreye giriyor.
Hepsi birbirini dengeliyor. Şimdi ben burada tuzu ve miski en sonuna bırakıyoruz.
Hı.
Orada tuz sertleştirmesin, misk de özelliğini kaybetmesin diye.
Kokusunu, aromasını versin diye. Hı hı.
Evet.
Çok doğru. Şimdi hanımlar, kokusu nasıl oldu biliyor musunuz? Gül suyunu koymadan önce biraz daha diğer koyduklarımız, yani etin kokusu, diğer malzemelerin kokusu daha çok vardı. Ama gül suyunu ekledikten sonra nişasta ile birlikte o bağlayıcı oldu ve kuru erikler, gül suyu kokusu alıyorum yoğun olarak. Nar ekşisi de öyle.
Şöyle geldim ben.
Burada tuzu ilave edelim mi? Etimize tuz atmadık şu anda. Biraz, evet yok, en sona bıraktık.
Ha öyle mi? Atmadık mı? Ha, ben galiba kaçırdım orayı. Ha tamam, pardon, ben köfteler için koydum. Bravo.
Sosu çok güzel. Erik kokusunu alıyorum ben.
Hı hı.
Bence 2 tane yeterlidir.
Hı, biraz daha şu benim küçük minnak kaşığımla
Çok sevimli bir kaşığım var.
biraz daha diyor tuz ekleyelim ki aslında tatlar birbirine bayağı bir güzel karıştı bence.
Geçsin. Şimdi burada diğer aşamamız da şu. Kayısılarımız vardı. Kayısılarımızı kesmiyoruz.
Ay vallahi ne koyduk ne koyduk içine. <laughs>
Kayısıları kesmeden şöyle ilave ediyoruz. Biraz hoş olmaz ama lezzette hiçbir değişiklik olmayacak. Onda endişe etmesinler. Ben bu elmaların bir kısmını yine ayıracağım buraya.
Ben de bir kısmını yiyeceğim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Ayıracağım. Çünkü bir kısım da aslında taze meyvenin üzerine eti döküyorlar. Birazını pişireceğiz, bir kısım da servis esnasında.
Sunum yaparken.
Evet.
Sakın ekranlarınızın başından ayrılmayın.
Şimdi elmalarımızı dizelim. Şimdi bunun üzerini kapatacağız Öykücüğüm.
Hı hı.
Yumuşayana kadar bir 10 dakika daha. Ondan sonra yemeğimiz pişmiş olacak, servis aşamasına geçeceğiz.
Tamam.
Ama bu arada miskimiz de var.
Ay.
O senin tatlı kaşığınla bir tane güzel bir koklayabilirsin.
Evet, bir koklayabilir miyim? Aa, ne kadar değişik.
Miski de o güzel kaşığınla atabilirsen çok mutlu olurum.
Şey böyle şeker görünümlü ama bu miski amber efendim.
Değil mi? Aslında çok güzel ışıl ışıl bir görüntüsü de var onun.
Ay çok güzel. Yoğun mu yani çok? Yani ne kadar koymamız gerekiyor?
Bir çay kaşığı yeterli. Yani aşağı yukarı 500 gram 1 kilo ete bir çay kaşığı yeterli. Çünkü bunda çok eğer dozu kaçırırsak da fena, az olursa da. Yani bunlardaki doz ayarı çok önemli.
Ay evet. Çok önemli.
Çok abartmadan ve biraz önce senin söylediğin gibi lezzetler birbirine, aromalar birbirine karışmasın aslında.
Aslında ayrı ayrı hepsini tadabiliyor olalım.
Evet, evet aynen öyle.
Ay çok merak ediyorum şu tadım aşamasını.
Biz bunu da ilave ettik. Şimdi yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. 10 dakika sonra hazır bence.
Çok merak ediyorum.